Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. 100 Crown Hot oynayacağız. Yerimizi aldık. Şöyle yapalım. 50'yi yapıştıralım bakalım. Yediciklerime. Bir merhaba diyelim. Kralın tacı, gele gele eriklere mi geliyorsun? Kirazla mirazla olmaz bu iş. Güzel. Güzel. Yani biraz başlayalım, yani inceden başlamamız lazım. Tempoyu bozmadan devam. Bir anda toparladı bizi. İşte portakalı birleştirsen daha iyiydi be. Limon. Şu yedileri alalım artık be. Vaktin geldi. Güzel. Kafa kafaya gidiyoruz bakalım. Ay, araya soksana şu yediği ya. İlk turda kafa kafaya çıktık. O zaman şöyle yapalım.
Round two.
Gel lan, 900 yaptım.
Fight.
Getir. Oy oy oy. Giden yedilere bak. Neler gidiyor. Sarma boşa. Ulan en başa bir 7 atsana ya. Lan heyecanlandım bir an, en başa da 7 attı sandım ya. Olur. Olur.
Yazık ediyorsun. Wild'lerime yazık ediyorsun. Gitme boş. Sarma boşa. Çok boş geçtik. Bu 50 hüsran oldu. Gel bakalım. Son 50. Ya batarız ya çıkarız 50'si. Göreceğiz. Bir can suyu geldi ama yetmez. Güzel. Güzel. Böyle olur. <laughs> Böyle olur. Ulan ağlaya ağlaya aldım ya. Vallahi ağlaya ağlaya aldım ya. Aferin lan üzümler. Bundan sonra favorim sizsiniz. Oy oy oy. İyi, nereden toparladık be? Yapıştır. Bu 50 muhteşem oldu. Gitsin bakayım azıcık daha. Olur olur, bu saatten sonra ne versen olur, güzel. Güzel. Oy, giden yedilere bak. Yine de aklımızın bir ucunda hep 7 var. Yakalar mıyız? Bir tane daha kovalıyorum ama bakacağız. Bu onu da bitireceğim. Verdin verdin. Vermezsen yürürüm. Peki. Tamam. Hadi 150'ye tamamlayalım. Tamamdır, 150'nin altına düşmem ya, bereket versin. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.